Neyse, arkadaşlar da sen bu ne ses sonra dostlar da şu video unutmayın. Eee indi dostlar. İkinci bölümünü çekeceğim. Birinci bölüme düz 11 like gelmişti. Ona göre tam mesaj al. Eee 21 abone olmuş yok. Ee, ona göre de sağ olun. Aa, indi. eh bunlardan çıktı, bok çıktı, hiç bir şey çıkmıyor. E, tahta kılınca çıktı. Tahta kılınca ne yedim ben? Tamam, o da ne demir kılınca, o da şey çıkmıyor. Ben de tahta kılınca çıkmıyor. Zaten şimdi bir tane de şeyimiz var, var topumuz var. burdan bu, buradaki adama gidebiliriz. Ama hiç eh, kimse düşürmezse gidebiliriz. Hop, Buradan ben oraya atladım. Adam belki de almayıp et. adam almayıp biz adamı adam malları adam ne zor olur bir yer. O adamda zor aydınlar çıktı diye Ama kılın çıkmanız lazım. Taş kılın. buna da bok çıktı ya adamda O da düz üç tane almam oldu. Kartopu, kartopuzu varsa bu zemin ben ne kadar zaman var ben bu adam buradan düşürde bilirii düşme buradan kime gidebilirii sen kime attı sen ne kime attı attığını... bana adam da ooo düşürde bilirii ben düşürdenmezsen Adama

o da məni istərsə dəmaz dörd də nə burada qalıb. Onda bıraq. Hardadan var ona baxıram. Aşağıda bir adam var. Adamı kartı bu yollayacaq. Arxadan bir izacı gəlməsin. Bunu ben. arxacılıq eləyirəm. Ça adamı liçni kəsdiyi. Oradan bizə bir dənə də vuramadıq, dostlar. A, dostlar oynadı. E, bu biraz tez tez atdı. E, dostlar bu bu videoya 10 like də yərsə çox sevinərəm. Daha çox sizə belə videolar yayımlayacağıq. Video bəyənməyi unutmayın. Sağ olun, salamət qalın.